Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de Poco X3 Pro telefonumuzu test edeceğiz arkadaşlar. Bootcamp'te bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar telefon dedikleri gibi 90 FPS veriyor diyorlar. Bakalım 1.5 güncellemesinden sonra 90 FPS veriyor mu bu telefon? Arkadaşlar grafiklere giriyoruz. Dengeli HDR. HDR'da bile 60 FPS veriyor ama akıcıda bile 90 FPS vermiyor. Sağdan bakalım 60 FPS mi 90 FPS mi? 54, 61. Uçağa binelim 60. Uçağa binelim bakalım ne oluyor? Hadi bakalım 58. Arkadaşlar telefon sabit 60 FPS veriyor bir kere. Bu yalan değil yani. Ha şimdi bootcamp'e atlayacağız mesela bak. Şimdi birazdan bootcamp'e atlayacağız ve yani takılma, donma falan olmayacak. Normalde bootcamp'e atladığınızda telefonunuzda bir yüklenmeme olur. Yüklenmeme sıkıntısı olur ve kasma çok olur arkadaşlar. Ama bu telefonda öyle bir şey yok. Arkadaşlar bu telefonu 90 FPS yapmak istiyorsanız config kullanmanız gerekiyor. Config'de ne config? Grafik config. O da grafiklerinizi düşürtüp şey veriyor. Sabit 90 FPS vermeye çalışıyor telefon ama sabit asla vermiyor. Arkadaşlar bu telefon ben kaç liraya aldım? Ya fiyat söyleyeyim direkt. 3800 lira para verdim. 256 GB'lıktan aldım. 8 GB da RAM'i var. Şöyle buraya bir iniş yaptık arkadaşlar. Şimdi konuşacağız. Bir dakika şurayı bir temizleyelim. Ama galiba temizleyemeyeceğiz. Galiba öldük. Kanka şuradan bir silah bulsam aslında. Aynen galiba öldüm. Aynen kesin öldüm. Aynen ya aynen. Kanka dur la. Bak güzel bir video girişi yaptım. Sakın beni öldürme bak. Kanka hala silah bulamadık. Bootcamp'te bir ilk silah bulamadık abi. Yapacak bir şey yok. Yan tarafa atlama neden ölmeyeyim diye atladım ve video konuşması yapacaktım da. Abi yapamadık ya. Şöyle VSS denedim de yan tarafımda adam var hemen. Bu adama gireyim ya. Bir şansım var arkadaşlar. Ay bir şansım vardı aynen. Onun ikisini de değerlendirdim bu arada. Güzeldi. Güzel başlamadık ama yani güzel bitirdik. Silahımızı da bulduk en azından. Şurada 2 saniye kit dönüp oraya rush atacağım arkadaşlar. Ya arkadaşlar nerede kaldık? Bakın. Şimdi ben size ne dedim? Takılma donma olmuyor dedim. Oraya atladım. Takılma donma oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Telefon ısınıyor mu diyorsanız. Arkadaşlar telefonda herhangi bir ısınma yok. Yani telefon mükemmel abi. Ya siz sabit 90 FPS vermiyor diye bu telefonu almazsanız salaklık etmiş olursunuz. Gidip iPhone 13-14 lira para sayarsanız sizin sıkıntınız o da. Böyle soldan sağdan pipik alalım. Kanka dur bir mermi değiştireyim dur kankam. Adam kaçıyor lan.
Ay güzeldi, güzel vurdum. Ya elime sağlık. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani 120 ekran hız yenileme özelliği var bu telefonun. Eğer 120 FPS çıkarsa bu telefonda 120 FPS açabiliyoruz. Anladınız mı? Yerim şu anda çok kötü ve sağdan adam geliyor diye duydum. Oradaki adam vurur mu beni? Ben oraya geçebilir miyim peki? Ben Kofi'nin yan çarı. Tanıştırayım. Adamı vurdular lan buradaki, o değil de. Kanka. Ama sen öldün. Ağzına sıçayım. Bot geldi arkamdan. Abi öldüm sanki. Lan rush atıyor adam. Adamın pingi var. Adam uçuyor. Kankam. Yapma bana öyle. Bakma bana öyle. Ya abi. Onur. Bak beni sinirlendirme. Poco X3 Pro telefonumla eline veririm bak. Evet arkadaşlar, Onur'u vurdum. Ve arkadan bir adam daha geldi. Bu bot büyük ihtimalle. Bunu da vurduk. Kaç kille çıkacağız bakalım Pochinki'den. Hala bitti mi? Bence bitmedi ama sizce? Yorumları hemen durdurup yazabilirsiniz hemen. Ne, yorumları da durduracak haliniz yok bu arada. Yanlış cümle kurdum orada. Bu arada arkadaşlar BŞN oynamamın sebebi sürekli BŞN alıyorum ya. Ya evlerde kolay rush atamıyorum ben. Normalde BŞN oyuncusuyum biliyorsunuz. TikTok'tan falan takip ediyorsanız sürekli TikTok'a o videoları atıyorum yani. Adam var bak. Şu anda yorumlara şey yazanlar kazandı bu arada arkadaşlar. Bitmedi yazanlar kazandı bu şeyi. Şu anda merdivende galiba ya. En son oradan ses aldım. Aynen öyle bak, merdivende bu adam. Bak şimdi öldü ama bak. Bak buna biz ne diyoruz biliyor musun? Buna biz oyunculuk diyoruz kardeşim. Sizde olmayan şey. Ay ölseydi çok güzel olurdu da. Bak drop shot'ı gördün mü? Drop shot her zaman işe yarar. Burası bitti galiba. Bu sondu galiba. Bu adam neyle uğraşıyordu bilmiyorum ama bu sondu galiba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sabit 90 vermese de sabit 60 veriyor yani. Kasma donma yok. Ki videoda biraz görüntü kalitesi kötü çıkabilir. Ya onda da affeyleyin yani. Tek bir cihazdan yapıyoruz bunları. Gidip de iPhone'dan yapmıyoruz ya. Ona da bir şey demeyin artık yani. Arkadaşlar o zaman burası bitti zaten. Biz hemen patlatalım, diğerine geçelim.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Buraya yine geldim yani. Adamlara bak ya, bayağı kalabalık ha bu arada. Az önce silah bulamadık. Bu sefer bulabileceğiz mi bakalım? Ne yapacağız? Yine konuşmamıza devam edeceğiz sonradan. DBS buldum. Arkadaşlar var mı kasma donma? Ha? Var mı? Yani onların hepsi yalan bak. Bir dakika şurayı bir temizleyelim, konuşacağız. DBS'i vururum ağzına bu arada. Bir dakika şurayı bir temizleyeyim. Tamam. Birinci leşimizi aldık. Tam üstünde bir tane daha adam var. Şuradan bir tane kit alıp kit dönebilir miyim arkadaşlar? Bir müsaade eder misiniz? <clears throat> Tam şurada kit dönsem adam bana rush atar mı? İnşallah atarsın kardeşim de. Bir bizim gazabımıza uğrarsın yani. Tamam, M4'ü de çektik. Gelin bakalım. <clears throat> Arka evi halledeyim mi önce? Kankamı vurdum. Ya abi. Ya. <laughs> Kanka eline sağlık da. Kötü yakaladın beni ya. Neyse arkadaşlar. Bir daha geçelim. Tam ortaya inmeyelim ki konuşarak oynayalım. Evet arkadaşlar. Tekrardan bootcamp'e doğru iniş yapıyorum. Ve bayağı kalabalık bu sefer de gördüğünüz gibi. Şuradan bir silah bulursam havada adam vurur muyum? Aa, silah bulursak havada adamı bırak yani. Bir silah bulalım artık yani ya. Ya kaç saattir bir silah bulamıyoruz ya. Evet. Al sana silah oyun. Şunu tekli alalım da. Tekli daha iyi. Kanka kusura bakma da yani. Karşında kim olduğuna dikkat et bence yani. Yani bence mermi sıkarken karşında kim olduğunu merak şey yap. Mumyası var ama benim setimi hiçbir şey değişmem. Şuradan şu çocuğu vurdum ama yani kusura bakma kanka ya. Bu videoyu da izliyorsan bir like at.
Ay kör oldum bu arada. Arkadaşlar telefon gördüğünüz gibi yani ya. Bak 3'tür atlıyorum buraya. Hiçbir takılma donma sorunu oldu mu? Bir dakika la, oyunun sesi gitti amına. Arada böyle güvenlik uyarısı da veriyor kulağımızda. Aa, abi oyun telefon bizi düşürüyor ya. Kulağımıza zarar vermesin diye. Görüyorsunuz değil mi yani ne kadar iyi bir telefon. Arkadaşlar bu telefonu bak övüyorum ama cidden bu telefon alınır yani. iPhone X alacaksın, almayacaksın abi. Geleceksin bu telefonu alacaksın. Abi bu telefon alınır ya. Ya aldım. Bak bir sürü TikTok'ta video gördüm. Tamam, bir sürü gördüm bak böyle. Yok Poco X3 Pro telefon al diyenim ben anasını oğlum. Ya kardeşim sana zorla al diyen olmadı. Sana dediler ki büyük ihtimalle sen sormuşsundur en iyi telefon hangisi? 90 FPS cihazla hangisi yani? Hangi cihaz 90 FPS veriyor diye sormuşsundur. Çocuklar bu telefonu önermiştir sana. Tamam mı? Yani o yüzden fazla şey yapmaya gerek yok. Kanka bak. Yani sen de bak benim ters yanıma çattın. Ya ben bugün çok iyi oynuyorum. Ya bir de videodayken yani aşırı bir güzel oynuyorum seyirciler izlesin diye. Yani böyle günlere çatmazsan beni belki öldürebilirsin. Şöyle rush atacağım içeriye doğru. İçeride büyük ihtimal adam var yani. Şuraya böyle bir tane molotof atsam oturmaz. Şuradan gösterir belki. Orayı da göstermedi. Sen mükemmel bir detaysın kardeşim. Sen benim sesimi kasmadan oynamaya devam et. Geliyorum. Geldim de yani hala gösterecek yani arkadaş. Kankam. Bak bir de ince pik atıyoruz. Çocuk göstersin diye bir de özellikle ince pik atıyorum ya. Ay az daha ölüyorduk ha. Aşağı niye düşüyorsun oğlum? Benden niye kaçıyor bunlar ya? Geliyor. Oğlum yeter artık bence hani. Allah Allah yeter yani bence de. Kanka sana da geliyorum bir dakika. Dur la yapamadık. Allah'ım rezil olduk videoda. Adam bir ileriki evde ama ben yani şu anda. Senin mermi bitti ama.
Ağzına sıçayım. Aa! İki kişi gerizekalılar pusuyormuş orada ya. Oğlum siz ciddi misiniz ya? Ya abi cidden orada pustunuz. Aa, 31. <laughs> Herkese videomu izlediği için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü videoda böyle olsun. Bootcamp test yani. Win alamasak da gönlümüz temiz arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.